Merhaba, ben bugün petrol ofisine geldim. Bir 50 liralık benzin aldım bugün. Deneme yapacağım. Şu an kadranı bir göstereyim. Şöyle kadrı şey yaparsam. Evet, kilometrem şuradan gözüküyor. 147 kilometre menzil gösteriyor. 3144 kilometredeyiz. Bugün bir denemeyle bir beraberiz. Egea'mızda yakıtını ne kadar tasarruflu kullanabiliriz? Bunu deneyeceğim. Daha önce göstermiştim kadranı. Menzil 147 gösteriyor ama bu değişiyor arkadaşlar. Denememde şöyle söyleyeyim. Sıcaklık, ortamdaki sıcaklık, arabanın hararet durumu gibi yani bastığınız gaz tepkimeleri dahi arabanın hemen menzilini değiştirebiliyor. Ama şöyle söyleyeyim, <laughs> 5 Nisan'da almıştım. 21 Nisan'a kadar kullandım. Tabi ara ara kullanmadığım zamanlar da oldu. Hiç benzin almaya gelmedim. Şimdi denemesini yapacağım. Acaba nasıl harcıyor? Faydası oldu mu? Bunu bir şeyden esinlendim. Hepiniz bilirsiniz. Tamirat Tadilat diye bir program var. Orada Honda Civic'in babası, atası sayılan Honda CVCC diye bir araba var. Çevreci bir araba olarak geliştiriliyor. Japonlar biliyorsunuz bu konuda uzman. İşte o araba çok hani nasıl desem, süper minci diye bir şey duyduğumu bilmiyorum. O programda geçiyor. Tamirat programını Honda CVCC'ye bakarsanız bir adam gazı hissetmekten bahsediyor. Virajları frensiz geçmekten falan. Bu tür teknikler var. Bu şekilde arabanın çevreci olduğunu söylüyor. Ben de Fiat Egea'ların zaten çevreci olduğunu, emisyonunun çok düşük olduğunu duydum, biliyorum. Acaba bizim arabalarda o böyle bir özellik var mı? Daha az harcattırabilir miyiz gibisinden kafama takıldı. Şimdi onu denemeye çalışıyorum. İnşallah. Evet, şimdi görüyorsunuz yol bilgisayarı 137 kilometre gösteriyor. Tabii size buradaki dış sıcaklık da önemli. 19 derece dış sıcaklığımız var. Hava güzel bugün. Ortalık gördüğünüz gibi günlük güneş gülistanlık. Şu an o şekilde gösteriyor. Ben şimdi arabayı süreceğim zaten.
Günaydın. Bakın bugün sabah işe gidiyorum. Bugün üçüncü gün. Kilometre görüyorsunuz. 120 gidişat gösteriyor. Mesela şu an bakın 16 litre, 19 litre, 100 kilometre böyle gösteriyor. 113'e düştü gördüğünüz gibi. Bu normal. İlk başta böyle yapıyor. Ama sakin kullandıktan sonra devam ederseniz, bakın şöyle göstereyim. Netleştireyim aslında biraz. Evet, yine gördüğünüz gibi menzili 148 kilometre gösteriyor. Sabah başladım çalıştırma. Daha önceden 111 gösteriyordu. Her defasında değişiyor. Hava şartlarına göre de değişiyor. Bu şekilde bölüm bölüm göstereceğim size inşallah. Bakın çok yer gelmedim. 2 kilometre bile yoktur. Hemen 114 kilometreye düştü. Tabi sabah olmasını ne hasebiyle bu. Bu şekilde bilgisayar hani çalışma sistemi bu şekilde. Evet, şimdiki menzilimiz 58 kilometre gösteriyor. Bugün kaçıncı gün bilmiyorum ama ben şu arabamı çalıştırayım. Hareketten sonra da inşallah şeyini paylaşayım sizin kaç gösterdiğini. Şu an görüyorsunuz yine 58 kilometre gösteriyor. Günlük anlık tüketim 12 litre 10, hatta 3,5 litre düştüğü oluyor. Bugün şu an kayıtlarımızda menzil 48 kilometre gösteriyor arkadaşlar. Bugün Arefe günü. Hastaneye gidip geleceğim. Kadrana bakıyorum şöyle. Kadran daha araba ısınmadı. Ona göre şeyi göstereceğim şimdi size. Ne kadar şey yaptığını. Şu an gördüğünüz gibi yakıtı 5.3 gösteriyor. Tabii çok gaza basmıyorum. Yüklenmiyorum gaza.
Evet, ışığımız yandı. Kilometremiz 3200 gösteriyor. Şu an göstergelerde baktığınız zaman göstergelerde de 33, 36 kilometre menzil gösteriyor. Ben ama ışığı baz almıştım. Işık yanınca dedim şey yapsın. Ama tabii sabah olduğu için vitesimi değiştirelim. Sabah olduğu için çok benzin harcaması fazla. Yani ilk başladık 40 litre falan çıkabiliyor harcaması. Şu an itibariyle ışığımız yandı. Yani ne demek oluyor ki bizim test sürüşümüz, deneme sürüşümüz bitmiş gibi görünüyor. Ben hesaplamayı son olarak şey yapacağım. Şimdi kapatıyorum. Evet, son olarak bir değerlendirme yapayım dedim. Yani yaklaşık bir aya yakın 20-25 gün içerisinde kontrolümü yaptım. Ne kadar harcadığı noktasında. Ya şöyle söyleyeyim. Memnun oldum mu? Açıkçası çok memnun olmadım. Ben kendime kaynaklı olduğumu düşünüyorum desem bilmiyorum, zannetmiyorum. Çok harcıyor geldi bana. Belki de daha arabanın motoru açılmadı. Ondan olabilir. 3204 kilometre çünkü. Daha halen 5000 kilometre bile bulmadı. Ondan kaynaklı olabilir. Sabahları kullanıyorum genellikle. Sabahtan sabaha kullanıldığı için kısa mesafe gidip gelindiğinden tam da böyle kış çıkışıydı diye düşünüyorum. Şimdilik böyle. Ve uzun mesafede düşünüyorum. Uzun mesafede yapmayı düşünüyorum. Uzun mesafede ne kadar yakında zaten uzun mesafe büyük de eğer bu pandemi geçer de şey yaparlarsa, izin verirlerse memlekete gitmeye, gidip gelmeyi ona göre de tekrar çekmeyi düşünüyorum. Yani kadranı gösterip daha sonra aldığım benzinle gösterip ne kadar yaktığını size paylaşmak istiyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Verileri zaten paylaşmıştım ne kadar olduğunu. Şu an yeniden benzin aldım. Yine hani eski şeyine getirdi. Düz olsa yollarımız hiç sıkıntı değil. Yani ki bu şeyleri görebilir ama zaten fabrika verileri biliyorsun düz yerler için ayarlamış gibi geliyor bana. Yani bu yokuş mokuş falan bunları hiçbir şekilde değerlendirmiyor. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız bu tür içerikleri daha çok getirmeye çalışırız inşallah. Elimden geldiği kadar. Kendinize iyi bakın.